Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Orta Doğu'da Müslümanların mallarını ve canlarını tehdit eden bir fitnenin çıkacağını haber vermiştir. Müslümanların hem kanları hem malları ganimet gibi helal sayılacak. Denizde dalganın çalkantı yaptığı gibi dünyayı çalkalayacaklar. Hiçbir insan sığınak yer bulamayacak. Bu fitne Şam'da dolaşacak, İran tümünü kaplayacak. Bir tarafta duracak, o tarafı hallettik dediklerinde diğer tarafta başka bir fitne patlak verecek. bir. Müslümanların hem kanları hem malları ganimet gibi helal sayılacak. Bugün Suriye ve Irak'ta IŞİD'in farklı mezhepten Müslümanlara karşı işledikleri cinayetler ve gasp eylemleri, Peygamberimizin bin dört yüz yıl önce haber verdiği bu olayın tam olarak gerçekleştiğini göstermektedir. Suriye ve Irak'ta boy gösteren İşid, bölgedeki mazlum halkı Sünni olmadıkları için katletmekte, mallarına ve evlerine acımasızca el koymaktadırlar. Oysa Allah, insan öldürmeyi ve gaspı haram kılmıştır. iki. Denizde dalganın çalkantı yaptığı gibi dünyayı çalkalayacaklar, hiçbir insan sığınak yer bulamayacak. Peygamberimizin sözünde bahsettiği bu korkuyu şu an özellikle Suriye ve Irak halkı yaşamaktadır. IŞİD'in yaydığı dehşet sonucu bu halklar evlerini, hatta topraklarını terk etmek zorunda kalmaktadırlar. üç. Bu fitne Suriye'de başlayıp İran tümünü kaplayacaktır. Şam'da dolaşacak. Peygamberimiz hadisinde ahir zamanda Suriye'den başlayıp ardından Irak'ı tamamen kuşatacak büyük bir fitneden bahsetmiştir. İran tümünü kaplayacak.
Irak'taki İşid terör örgütü tehlikesi her geçen gün büyüyor. İşid militanları güneyde Bağdat'a doğru ilerlerken Irak ordusu da bünyesine kattığı yeni gönüllülerle direnmeye çalışıyor.
IŞİD'in saldırıları sebebiyle yüz binlerce kişi nispeten güvenli bölgelere doğru kaçıyor. Birleşmiş Milletler insani krizin daha da büyümesinden endişeli.
Peygamberimiz hadisinde ahir zamanda Suriye'den başlayıp ardından Irak'ı tamamen kuşatacak büyük bir fitneden bahsetmiştir. İşid bugün İslam'da yeri olmayan vahşi uygulamalarıyla Suriye ve Irak topraklarında dehşet saçmaktadır. Irak üçe bölünmüş ve topraklarının çok büyük bir bölümü İşid örgütünün kontrolüne geçmiştir.
dört. Bir insan bu fitneye dur diyecek güç bulamayacak, bir tarafta duracak, o tarafı hallettik dediklerinde diğer tarafta başka bir fitne patlak verecek. IŞİD'in Suriye'den başlayıp Irak topraklarında devam eden kanlı ilerleyişi tüm dünyanın gözleri önünde olmaktadır. Ülke yönetimleri IŞİD'in bu ilerleyişini durduramamakta, örgüt girdikleri her şehri siyasi ve ekonomik alanda yönetimi altına almaktadır. Bugün dünya, Peygamberimizin bin dört yüz yıl önce anlattığı olayları dehşet içinde izlemektedir. Ancak İslam alimlerinin büyük bir kısmı hala ahir zaman alametlerinin gerçekleşmediği yalanıyla Müslümanları uyutmaya çalışmaktadır. Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhurlarına güya yüzlerce yıl olduğu, Müslümanların çok rahat yaşadıkları, diledikleri gibi ibadetlerini yaptıkları, toplumda çok saygın oldukları gibi yalanlarla inananları oyalamaktadır. Bu iddiada olan İslam alimlerine şunu soruyoruz. Peygamberimizin Hazreti Mehdi zamanında gerçekleşeceğini söylediği olayların şu an gözlerinizin önünde gerçekleşiyor olması sizi etkilemiyor mu? Bu gerçekler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur alametidir demeniz için daha ne kadar mazlum insanın kanının akması gerekiyor?